Eroğlu ailesinin kuru kayısı ticareti konusundaki ilk adımları bin dokuz yüz ellili yılların başında büyük dedemiz olan Abdullah Eroğlu tarafından atıldı. Bugün Eroğlu Foods markasıyla yılda beş bin ton kuru kayısı ve on bin ton kabuklu kayısı çekirdeği ihracatı yapan bir seviyeye ulaşarak kalitesi ve ürünleriyle dünya pazarlarında önemli oyunculardan biri haline geldik. İşletmemizdeki üretim prosesinde enerjiyi yoğun tüketen ekipman ve makineler var. Enerji maliyetlerimizi düşürmek için fabrika çatımıza güneş enerji sistemi kurmaya karar verdik. Çatı tipi güneş santralimiz bin yüz doksan sekiz kilowatt gücünde TurSEFF kapsamında değerlendirilerek finansman ve teknik destek sağlanan yatırımımız sayesinde işletmelerimizde tüketmekte olduğumuz enerjinin tamamını çatımızdan üretiyoruz. TurSEFF uzmanları yatırımlarımızın karbon azaltımı miktarını da hesaplayarak bizi çevresel konularda bilgilendirdiler. Gıda sektöründe faaliyet gösteren bir firma olarak yılda beş yüz yetmiş dört ton karbon salımı azaltımı yapan bu yatırımla sadece enerji maliyetlerimizi düşürmüş olmadık, aynı zamanda enerjimizi temiz, sürdürülebilir bir kaynak olan güneşten elde ederek karbon ayak izimizi düşürmüş olduk.